Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Sallallahu aleyke ya veliyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Ebu Bekir'in e, hilafet dönemi, Halife Ebu Bekir'in hilafet dönemi iki yıl üç ay kadar sürdü. Ve en büyük e, müşaviri Halife Ömer idi. Bunlar e, öyle birbiriyle uyumlu çalışıyordu ki e, ikisi bir adam gibi görülüyordu. E, ve Ebu Bekir vefat etmeden önce bir vasiyet yazdı. Vasiyetini de de, de e, Ömer'i kendisinden sonra halife atadı. Tabi vasiyet yazmadan önce bir istişarede bulunmak istedi. Hani ben kendi kafama göre adam atamıyorum diye Müslümanların dedikodusunu önlemek için Osman ve Abdurrahman İbni Avf denilen, ileride konusu geçecek, bu iki kişiyle istişare etti. Ne diyorsunuz, ben Ömer'i halife yapmak istiyorum kendimden sonra. Onlar da ikisi de dediler ki Ömer öfkelidir, sinirlidir, hırçındır, kabadır. Ömer'in halife olması yani zordur. Ebu Bekir de dedi ki inşallah halife olduktan sonra o huyunu terk eder, öfkesine yenik düşmez. Burada bir konuya değinmek istiyorum ki o da şudur ki şahsın biri diyor ki baktım Ebu Bekir'in vefatından sonra baktım Ömer'in elinde bir mektup var ve camiye doğru gidiyor. Dedim Ömer o nedir elindeki? Dedi ki Ebu Bekir'in vasiyetidir. Ne yazıyor dedi içinde? Dedi bilmiyorum ne yazıyor ama her ne yazıyorsa ilk uygulayacak olan benim. Ben uygulayacağım onun vasiyetini. Şahıs diyor ki ben biliyorum, sen bilmesen dahi onun içinde yazanı ben biliyorum.
Yani kişinin demek istediği şuydu ki o seni halife tayin etmiştir. Niye mescide gidiyor, camiye gidiyor? Çünkü eskiden hükümetin merkez yeri camiydi. Halka bir şey açıklanmak istediğinde camide açıklanırdı. Şimdi nasıl ki bizde basın toplantısı oluyor. E, siyasiler basın toplantısıyla halka devletin siyasetini, politikasını açıklıyorsa, söylemek istediklerini söylüyorsa o zaman da camiydi. Camide açıklamalarını yapıyorlardı. Ebu Bekir vefat etmiş, Ömer Ebu Bekir'in vasiyetini almış ve bu vasiyeti ben uygulayacağım demiştir. Ve gidiyor camide vasiyeti açıklamaya. Çok tuhaftır. Hatırlıyor musunuz? Peygamber vefat edeceği zaman dedi ki kalem, kağıt getirin, ben vasiyet yazmak istiyorum. O anda bu Ömer karşı çıkmıştı. Yani Ebu Bekir'in vasiyetine sahip çıkan Halife Ömer o dönem peygamberin vasiyetine karşı çıktı. Ve dedi ki bu kişi, yani peygamber sayaklıyor. Ne dediğini bilmiyor. Yani sağlıklı bir vasiyet yazamaz anlamında konuşuyor. Ve o zaman peygamber şu cümleyi buyurmuştu. Benden sonra yoldan çıkmamanız, sapmamanız için kalem kağıt getirin, vasiyet yazayım. Aynı cümleleri Ebu Bekir de kullandı. Ebu Bekir de vefat ederken dedi ki benden sonra Müslümanlar ihtilafa düşmesin diye ben vasiyet yazıp yerime Ömer'i koyacağım. Ve Ömer peygambere karşı çıkarken, peygamberin vasiyet yazmasını engeller iken Ebu Bekir'in vasiyet yazmasına bir şey demedi. Hatta onun vasiyetini ilk ben uygulayacağım dedi. Vasiyeti Osman yazıyordu. Ebu Bekir'in yanında hastalığı döneminde hep Osman ilgilendi Ebu Bekir ile.
Ve Ebu Bekir çok ağır hastalanmıştı. Vasiyetinin yarısını yazdırdı. Diğer yarısını yazarken artık bayıldı, kendisinden geçti. Ve o anda Osman vasiyeti tamamladı. Ebu Bekir uyandı, dedi Osman ne yaptın? Ve vasiyeti okudu. Vasiyetin yani tamamı şöyleydi ki, tamamlanması, ben kendimden sonra Ömer'i halife olarak tayin ediyorum. Osman onu yazmıştı. Yani o demese bile baygın haldeydi Ebu Bekir, bayılmıştı. O Osman o cümleleri yazdı. Ebu Bekir uyandığında Osman yazdığını oku dedi. Osman okuduğunda evet dedi. Ne diyeceğimi biliyorsun sen. Yani onun yazdığını onayladı. Bu çok tuhaf bir olaydır. Yani peygamberin vasiyetine engel olunuyor. Ama gel gör ki Ebu Bekir'in vasiyetine hem engel olunmuyor, hem de demek demediği şeyi yazıyorlar. Ama gerçi diyeceği söz de o idi. Ve Ömer peygamberin vasiyetine bu Allah'ın kitabı bize yeter demişti. Allah'ın kitabı bize yeter. Yani peygamberin sözlerine ihtiyacımız yoktur diyordu. Ama burada Ebu Bekir'in vasiyetine ilk ben uyacağım diyor. Ne kadar büyük çelişkiler görüyor musunuz? Ve durumda böyle oldu. Ömer'in döneminde ortaya çıkan özelliklerden biri de şuydu ki, Ömer yönetime sahabenin böyle ileri gelenleri, peygamberin yanında değer sahibi olan, haksızlığa boyun eğmeyecek, İslam dininin kurallarını iyi bilen, peygamberin yanında yetişmiş, peygamberin bütün davranışlarını, sözlerini bilen insanları devlet kademesine getirmedi. Tam aksine böyle ehil olmayan, İslam dinini fazla tanımayan, böyle biraz da laubali olan, yani İslam dininin kurallarını uygulamaktan böyle uzak duran kişiler kontrola ve başa getirildi. Tabi soruldu bu. Tarih kitapları yazar bunu. Soruldu Ömer'e, denildi ki Ömer niye böyle yapıyorsun? Yani sahabenin çok ileri gelenleri var.
Peygamberin yanında en baştan yetişmiş, bilgi donanımlı ve adaletli, haksızlığa boyun eğmeyecek, İslam kurallarını çok iyi bilen, yani iyi yönetecek insanlar var. Ken sen niye başkalarını başa getiriyorsun? Ömer dedi ki, ben bu sahabelerin siyaset kirine bulaşmasını istemiyorum. Bunu mazeret olarak getirdi. Yani bu da çok tuhaf bir mazeret değil mi? Yani devlet ehil olmayanların eliyle yönetilecek nedir? Siyasetin kirine bulaşmasınlar. Eğer kişi zaten temizse siyaset onu kirletemez ki. Siyaseti kirleten insanlardır. Siyasetin kendisi değildir ki. Siyaset canlı bir varlık değildir ki birini de kirletsin. İnsanlardır bir siyaseti, bir gidişatı, bir kurumu kirleten. İnsanların kendisidir. Siz oraya ehil, temiz insanlar korsanız ora düzelir, o kurum da düzelir, o siyaset de düzelir, o gidişat da düzelir, o politika da düzelir. Mazereti buydu. Ve çok tuhaf bir durum vardı. Ömer sahabeleri Medine'nin dışına bırakmıyordu. Eğer birisi Medine'nin <clears throat> dışına gidecekse, yani Medine'den ayrılıp bir yerlere git, gezmeye gidecekse, misafirliğe gidecekse Ömer'den izin almak zorundaydı. Özel izinle gitmek zorundaydı. Yoksa sahabeler öyle şehri terk edip gidemiyorlardı. Niye? Sebebini sordular. Dediler ki niye bırakmıyorsun bu sahabeler, yani Allah Resulü'nün yanında yetişmiş insanları? Dedi ki bunlar gidip orada burada peygamberin sözlerini aktaracaklar. Ve ben peygamberin sözlerinin her tarafta yayılmasını istemiyorum. Dolayısıyla bunlar burada kalsın. Peygamberin sözleri her tarafa yayılmasın. Bu da çok tuhaf bir politikadır. Ne sahabelerin hem de böyle ehil, peygamberin görev verdiği, becerikli, bilgi donanımlı insanları başa getirdi, ne onları başa getirdi, ne de onların Medine'nin dışına çıkmasına izin verdi. Yani yurt dışına yasak koydu. İl dışına <laughs> yasak koydu. Tıpkı cezalı bir mahkum gibi yurt dışı yasağı oldu bunlara.
Medine'nin dışına çıkamıyordu bunlar. Bunlar çok dikkat çekici meselelerdir. İbn Abil Hadid diyor ki, ünlü tarih yazarıdır, ehli sünnettendir. Diyor ki Ömer'in çok büyük endişesi vardı ki çünkü sahabeler e, ileri gelenlerinden bazıları Ömer'i kabullenmiyordu. Bunların gidip, e, çünkü bunlar halk tarafından da seviliyordu bu insanlar, destek görüyordu. Bunların gidip halkın desteğini alıp isyan çıkartacağından korkuyordu. Baş kaldıracağından korkuyordu. Ondan dolayıdır da Ömer böyle bir politika izledi ve bunlara Medine'nin dışarı dışına çıkma yasağı koydu. Ve bunların peygamberin sözlerini anlatmama yasağı koydu. Çünkü izlenilen politika farklı bir politikaydı. Peygamberin uygulamadığı bazı politikalar uygulanıyordu. Unutmayın. Müslümanlıkta her hareket, ama her hareketin kaynağı olmalıdır. Ya Kur'an demelidir, ya peygamber ya ehli beyt. Bu üçünden biri o hareketi yap veyahut da yapma demelidir ki sen o hareketi yapabilesin veyahut da yapmayasın. Ama hayatımızın her noktası. Farz-ı misal ben çiğ et yemek istiyorum. İslam dini bak ne diyor? Yiyebilir misin, yiyemez misin? Farz-ı misal sucuk, pastırma. Bunlar çiğdir de. Bunlar böyle çiğ çiğ yemek istiyorum. Yiyebilir misin, yiyemez misin? Tabii ki mekruhtur, onu da söyleyeyim. İslam dininden destur almak zorundasın. Bunların dışında Müslümansak eğer bir şey yapamayız. Hareketlerimizi bunların dediği şekilde dizayn etmeliyiz ki biz hayatımızda da mutlu olabilelim. Doğru işler yapabilelim. Çünkü doğru işler insanın hayatını mesut eder, mutlu eder. Yanlış işler insanın hayatını zindana döndürür. İnsan bir yerde mutlaka büyük bir tıkanıklıkla karşılaşır. Ama dinimizin kurallarını, yani Kur'an'ın dediği gibi yaşayan bir insan, peygamberin, Ehl-i Beyt'in dediği gibi yaşayan bir insan hayatının hiçbir yerinde tıkanmaz.
Kesinlikle tıkanmaz. Başkaları tıkamaya çalışsa da tıkanmaz o. Ama canı istediği gibi yaşayan bu işin cerimesini de öder. Hayatının bir noktasında çaresiz kalır. Odur ki biz dinde ne yaparsak ya Kur'an, ya peygamber, ya ehli beytin gösterdiği yola göre o işi yapmalıyız. Maalesef halifelerin bazı yaptıkları uygulamalar ne Kur'an, ne peygamber, ne de ehli beytin dediği şekil oldu. Kendi uygulamaları oldu. Ki bunlara yer be yer değineceğiz inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.